Artiox'u en kısa özetlemek gerekirse Artiox, değerli sanat eserlerini blockchain üzerinde tokenize ederek kullanıcıların bu sanat eserlerine kolayca yatırım yapmalarını sağlayan yeni nesil bir sanat yatırım platformu. Artiox'ta kullanıcılar bir sanat eserine yüklü miktarda fon ayırmak yerine aslında bütçeleri doğrultusunda istedikleri miktarlarda sanat eserlerine ortak olabiliyorlar. Tokenize ettiğimiz için ise ortak oldukları miktarlar aslında onların olduğunu da gösteriyor. Bu şekilde sanat yatırımlarına kolayca ulaşabiliyor kullanıcılar ve bu güvenli alanı rahatça kullanabiliyorlar Artiox'la.
Aslında uzun zamandır ben sanat yatırımları yapıyorum. Resimborsası.com isimli bir domain almıştım ve bunu hayata geçirmek istiyordum ve bunu diğerlerinden nasıl farklılaştırabilirim diye düşünüyordum. Blockchain üzerine bir toplantı yaptık bir gün Tuncay'la. Tuncay ortaya biraz görüş attı. Ben bir sanat eserinin bir parçasına sahip olabilir miyim dedi. Benim hoşuma gitti aslında işin temelde fikri. Çünkü aslında Tuncay burada şunu vurguluyordu. Ben küçük yatırımcı olarak eserin bütününe belki sahip olacak maddi gücüm yok ama buna yatırım yapmak istiyorum. Buna yatırım yapmanın yolu da aslında parçalı yatırım yapmaktan geçiyordu. Aslında fikrin temeldeki çıkış noktası Tuncay'ın bir çıkışıydı.
O gün o toplantıda Artiox'un çözdüğü problemlerin ilkiyle yüzleşmiştim. Direkt aslında o probleme tosladım ve bir sanat eserine sahip olamıyordum. Ancak burası güvenli bir limandı. Toplantıda konuşulan rakamlar çok güzel rakamlardı. Ben ona ulaşamıyordum. Nasıl ulaşabilirim fikri geldi ve o problemi aslında pratik olarak çözmek istedik. Ardından da artiox diye bir proje çıktı ve şu an buradayız.
Sanat eserlerini güvenli depolarda saklıyoruz. Ancak özellikle bu çekime özel, sana da teşekkür ediyoruz tekrar geldiğin için. Sanat eserlerini de göstermek istedik. Burada önemli kriterlerden biri şu, özellikle kripto piyasasında, blockchain piyasasında Tuncay bunları benden çok daha iyi bilir. Çok farklı yatırımlar yapılıyor ama insanlar nelere yatırım yaptıklarını bilmiyorlar. Burada bir değere yatırım yaptıklarını göstermek istiyoruz. Onun teknik açılımını sen daha iyi izah edersin.
Artiox'un ürettiği tokenler asset backed cryptocurrency olarak da geçebilir. Bu nedir? Varlığa dayalı kripto paralar. Tıpkı stabil kripto paralar gibi, dolara endeksli, Türk lirasına endeksli kripto paralar gibi arkasında varlık saklıyor Artiox'un tokenleri. Örneğin arkamda görmüş olduğunuz Pegasus'un bulutu bir değer üretiyor ve o değeri saklamaya devam edecek ömrünün sonuna kadar. Artiox'ta da PGS tokeni bu değeri temsil eden bir token. Aslında yatırımcılar için, özellikle cryptocurrency tarafındaki yatırımcılar için de hayal satın almaktan öte bir varlığa ortak olmak gibi bir çözüm sunuyor artiox. Bu noktada aslında böyle bir çözüm geliştirdiğimiz için çok mutluyuz. Son kullanıcıyı da korumaya yönelik bir yöntem aslında bu. Artiox, koleksiyonerlerin ona ulaşması ya da Artiox'un koleksiyonerlere ulaşmasıyla sanat eserini belirliyor. Yatırım sınıfı sanat eseri dediğimiz eserlerden oluşuyor bunlar. Ardından eksper onayı alıyoruz. Bu eser evet orijinaldir, kondisyon durumu iyidir, hayatına devam edebilecek durumdadır.
Ve bunlar da tamamlandıktan sonra bir fiyatı belirleniyor. O fiyat üzerinden Artiox eserleri sigortalıyor ve güvenli bir alana alıyor. Buraya kadar her şey tamam. Eser seçildi, orijinal olduğu kanıtlandı ve güvenli depoya alındı, sigortası yapıldı. Ardından blockchain tarafı devreye giriyor. Biz Artiox olarak esere özel bir smart kontrat yazıyoruz ve eseri belirlediğimiz token sayısı kadar token mint ediyoruz, yani oluşturuyoruz ve bunu kullanıcılarımızla paylaşıyoruz. Bu haberi paylaştıktan sonra da bir takvimi oluyor bunun. Ön satış, genel satış ve listeleme tarihlerini duyuruyoruz ve kullanıcılar bu süreçlere dahil olarak sanat eserlerine yatırım yapabiliyorlar kolayca.
Sanat eserleri yüzyıllardır değer saklama aracı. Ama küçük yatırımcılar buraya katılamıyor. Belli bir zümrenin elinde aslında bu sanat yatırımı. Belli bir zümrenin elinde kalıyor. Biz işin içine küçük yatırımcıyı katarak iki tarafa da kazanç sağlayacağını düşünüyoruz. Küçük yatırımcının dahil olduğu bir sanat piyasasında hem sanat eserlerinin değerinin yükseleceğini korele bir şekilde hem de küçük yatırımcının da bu pastadan pay almasıyla buradaki iştahının artacağını düşünüyoruz. Aslında biz şöyle bir finansal bir çözüm de sunuyoruz aynı zamanda koleksiyonerlere ve yatırımcılara. Sanat piyasasında komisyon oranları çok yüksek. Bir sanat eseri aldığınızda %50'lere varan komisyon ödüyorsunuz. Tabii burada aracılar devreye giriyor. Bazen bu galeriler olabiliyor, bazen müzayede evleri olabiliyor. Bu yüksek komisyon oranlarını da biz Artiox'ta minimize ediyoruz. Alış satışlarda sadece binde 5'lik bir komisyon ödüyorlar ki bu sanat piyasası için inanılmaz bir oran. Burada küçük yatırımcının sanat eserindeki %1'lik artıştan dahi gelir elde edebilmesini hedefliyoruz. Bizim platformumuzda da göreceğiniz üzere biz sadece 200 bin liralık eserle 2 milyon liralık likidasyon sağladık ki bu da aslında likidasyon sorununu çözdüğümüzü gösteriyor. Normalde bir sanat eserine sahip olan bir kişi sistemden çektiği zaman yıllar boyunca o sanat eserine tekrar dönüşüm olmayabiliyor. Hiç satmayabiliyor, o ailede kalabiliyor. Biz bunu aslında çözmüş oluyoruz. Şu anki kullanıcılarımız da anlık olarak alıp satım yapabiliyorlar bununla ilgili. Bir diğer husus da şu, finansal çözüm noktasında koleksiyonerlere çok önemli bir çözüm sunuyoruz. Şöyle bir varsayımdan bahsedelim. Elinizde bir Picasso var. Bu Picasso'yu 10 yıl önce diyelim ki 5 milyon dolar seviyesinde aldınız ve şu anda diyelim ki yine 20 milyon dolar seviyesinde olduğunu düşünüyorsunuz. Bu Picasso'yu satmak istediğiniz zaman dünyada sayılı müzayede evlerinden satabilirsiniz ya da belli koleksiyonerlere gitmeniz gerekiyor. Müzayede evlerine gittiğiniz zaman siz 20 milyon dolar olduğunu düşünseniz bile bu eserin size 20 milyondan açılış fiyatı vermezler. Örnek veriyorum 5 milyondan başlatırlar. Ve bunun tokmak fiyatının ne olacağı hiç belli olmaz. 8 ila 10 milyonda da kalabilir, 30 milyona da gidebilir. Kısıtlı bir piyasa çünkü birkaç dakika içinde o yatırımınıza birileri aslında değer biçiyor. Burada diyelim ki 10 milyona satıldı bu eser. Yaklaşık %30 kadar da komisyon ödeyecek. 20 milyon dolar beklediği eserden sadece 7 milyon dolar alacak. Bizim sistemimizde ise diyoruz ki İstersen bunun tamamını halka arz edebilirsin. İstersen finans ihtiyacın varsa %49'unu halka arz edebilirsin. Böylece eserin belli şartlar dahilinde sende kalıp eserin değer artışından yararlanmaya devam edebilirsin. Eserin %49'unu halka arz edeceğin için de yaklaşık 10 milyon dolar gelir elde edeceksin. Bu da senin finansal sorunlarını bir noktada çözecek diyoruz. Şu anda da buna benzer bir çözüm dünyada sanat piyasasında yok.
Şöyle, bu noktada aslında Artiox'un altyapısı devreye giriyor. Artiox güçlü bir mimariyle oluşturulmuş bir platform. Bunun dışında güvenlik önlemlerini çok sıkı alıyoruz. Aynı zamanda kullanıcı tarafında ise fon güvenliği tarafında zaten şu an sadece Türk lirasıyla işlem yaptığımız için kimlik doğrulamasını yapan kullanıcılarımız para gönderebiliyor ve Artiox'un hesabına gönderebiliyorlar. Bu fonlar bankanın da güvencesi altında aynı zamanda. Diğer tarafta ise ben token aldım, bu küçük miktar benim olduğunu nasıl kanıtlayabilirim gibi sorular oluyor. Burada da blockchain giriyor aslında devreye ki smart kontratların artık düzgün çalıştığı dünyaca kabul edilmiş bir şey. Bu token'e, ya elinizde olduğunuz token'in karşılığı kesinlikle var ve o tokenden bir tane daha fazla üretilemeyecek. Bunu da bize smart kontrat, blockchain teknolojisi sağlıyor. O yüzden kullanıcı hem fon güvenliği hem de aldığı ya da yatırım yaptığı sanat eserindeki payına karşılık gelecek tokenin güvenliğini rahatlıkla Artiox'ta bulabiliyor. Bununla ilgili sıkıntı yaşamayacakların garantisini verebiliyoruz. Her sanat eseri bir NFT'dir. NFT'nin tanımı biricik olması, ikame edilememesi, parçalanamaması gibi tanımları vardır. Non-fungible token'in tanımı budur. Aslında sanat eserinin, fiziksel sanat eserinin tanımı da, karşılığı da bu. Bir tane olması, ikame edilememesi, parçalanamaması. Biz dijitalde tokenize ediyoruz ancak eser fiziksel olarak şu anda gördüğünüz gibi arkamızda duruyor. Güvenli depolarda duruyor. Bugüne özel sizin için buraya bir operasyonla getirdik. Biz fiziksel sanat eserlerine yatırım yapmayı kolaylaştırıyoruz kullanıcılarımız için ama dijital tarafta da bu dünya çok hızlı ilerliyor. Özellikle NFT'lerin gündeme gelmesiyle NFT'lerin şöyle bir faydası olduğunu düşünüyoruz bize. Biz Artiox'u 2019 yılında kurduk ve bazen şu sorularla karşılaşıyorduk. Yani sanat eseri neden yatırım olsun? Onun değeri olduğunu ben nereden bileyim? NFT'ler tüm dünyada kitlelere sanat eserlerinin bir yatırım olabileceğini gösterdi. Ancak NFT dünyasında da şöyle sıkıntıların olabileceğini öngörüyoruz. Uçuk rakamlarda dijital sanat eserleri satılabiliyor ve bunların karşılığı şu an için var mı yok mu bilmiyoruz veya bir sonraki satışta o değeri görecek mi bilmiyoruz. NFT tarafına karşı değiliz. Üstelik buradaki pazara oturduğunda kullanıcılarımıza yine Artiox modeliyle değerli NFT eserleri de ulaştırmayı istiyoruz. Altyapımız şu an buna müsait. Sadece oradaki taşların biraz daha yerine oturmasını bekliyoruz aslında. Ama şu an için Artiox sadece fiziksel sanat eserlerine yatırım yapmayı kolaylaştırıyor son kullanıcı için.
Şimdi her şeyden önce sanat bir yatırım aracı mı? Kesinlikle bir yatırım aracı. Bir örnek vermek istiyorum. Dünyada şu anda piyasada satılmış olan en değerli eser Leonardo da Vinci'nin Salvator Mundi isimli Kurtarıcı İsa olarak adlandırılan resmi. Bu resim galiba 2017 yılında 470 milyon dolar seviyelerinde alıcı buldu. Bu resmin 1950 ya da 60'lı yıllarda bit pazarından 50-60 dolarlardan çıkıp 470 milyon dolara gitmesiyle ilgili bir süreç. Bu eser değerini korumaya devam ediyor. Bir yatırım aracı olarak kendini saklamaya da devam ediyor. Blockchain ve kripto para tarafına geldiğimizde çok kıymetli projeler olmakla birlikte kripto paraların bir bölümü yatırımcısına çok ciddi miktarlarda kayıp da ettirebiliyorlar. Yani biriniz 100 iken yüzünüz 1 de olabilir. Biz şunu her zaman söylüyoruz, sanat güvenli bir yatırım limanı. Sanat yatırımı yaptığınız zaman beklentileriniz orta uzun vadeli olmalı. Bugün aldığınız sanat eserinin yarın iki katına çıkmasını beklememelisiniz. Ama orta uzun vadede sanat eserleri her zaman kazandırmaya devam ediyor. Tabii burada şöyle bir kritik nokta da var. Değerli sanat eseri dediğimiz ayrımı yapabilmek çok önemli. Bütün sanatçıların eserleri çok değerli olmakla birlikte piyasanın kabul gördüğü eserleri biz sergilemeye çalışıyoruz.
Piyasada kendilerine yer etmek için zorluk çekiyorlar. Ama bu insanların, bu sanatçıların üretmeye devam edebilmesi için de belli bir gelir elde edebilmesi gerekiyor. Aslında Artiox uzun vadede sosyal etki olarak sanatçıların gerçek değerini ortaya çıkarabilecek, hatta sanatçılara değer veren kullanıcılara erişme imkanı sağlayabilecek. Böylece sanatçı daha fazla üretme imkanı bulacak, kullanıcı da daha fazla sanatla iç içe vakit geçirebilecek. Aslında çok hayalperest olarak görebilirsiniz beni ama Türkiye'de insanlar teknolojiye de aslında o kadar çok meraklı değiller. Birçoğumuz yazılımcı değil ülke olarak düşündüğümüzde. Ama Türkiye kripto para piyasalarında Avrupa'da lider oransal olarak, dünyada da ilk 3'te 4. sıralarda geliyor araştırmalara göre. Burada 2016-17 yılından sonra insanların bu piyasaya tabii ki de para kazanmak için girdiklerini biliyoruz. Ancak belli bir yerden sonra kazandıkça ya da kaybettikçe farklı tetikleyici sebepler var burada. Birazcık teknolojiyle ilgilenmeye başlıyorlar. Birazcık daha ilgileniyorlar, birazcık daha ilgileniyorlar ve bu insanlardan proje üreten insanlar çıkmaya başladı. Yazılımla ilgilenen insanlar çıkmaya başladı. Biz Artiox'un sosyal etki olarak ileride bu noktada çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Çünkü insanlar normalde sanat eseri almak için deneme atışı bile yapamıyorlardı öncesinde. Artiox'la kolayca bu deneyimi yaşayabiliyorlar ve 100 lira da olsa, 1000 lira da olsa, 15 lira da olsa bu deneyimi yaşadıklarında bir şekilde bu dünyaya adım atmış oluyorlar aslında. Ve dolayısıyla da sanatla ilgilenmeye başlayacaklar. Bu da hem sanatçı hem sanat ekosistemine çok güzel şeyler kazandıracaktır. Ya böyle de bir hayalimiz var Artiox'un sosyal etkisi olarak.
Artiox'ta biz sanat yatırımlarını demokratize ettiğimizi düşünüyoruz. Küçük yatırımcının çok kolay bir şekilde sanat yatırımlarına dahil olmasını arzuluyoruz. Artiox.com'da dileyen herkes çok kısa sürede üyeliğini tamamlayabiliyor. Birkaç dakika içinde üyeliği onaylanıyor ve isterse 10 lirayla dahi sanat yatırımına dahil olabiliyor. Bu noktada Artiox'a herkesin üye olmasını bekliyoruz.
Biz Ankara'dayız, ODTÜ Teknokent'teyiz, ODTÜ'lü bir ekibiz. Herkesi buraya aslında bizlerle tanışmaya bekleriz, sanat yatırımlarıyla tanışmayı bekleriz. İstediğiniz zaman bizi ziyaret edebilirsiniz.